Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yay burçlarını 10-17 Eylül haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta geçirirsiniz. Peki kahve falınızda bakalım neler çıkmış? Bu hafta sizleri kahve falınıza göre neler bekliyor aslında? Bu hafta özellikle haneniz, evinizde, aile hayatınız ya da ilişkilerle alakalı mücadele edeceğiniz bir hafta var diyebilirim arkadaşlar. İş konularınız aslında bu süreç için, bu hafta için daha bir sakin ya da aktifliği böyle yoğunluğu sizi üzmeyecek, yormayacak şekilde de diyebilirim. O yüzden önce ilişkiler diyelim, bakalım ilişkilerde neler var. Bir süredir sessiz kaldığınız bir mevzu var. Karşınızda bir kişi var. Yalnız bu kişinin kafası çok karışık ve önünüzde durmuş aslında. Sizin beklentilerinizi karşılamıyor. Şöyle ki aranızda bir konu var. Çok dik başlı birisiyle birliktesiniz ya da bu hane içerisindeki kişiyle anlaşamıyorsunuz. Anlaşamadığınız kişiyle de pazartesi değil ama salı çarşamba bir iletişim haliniz olacak. Sanki böyle bir düğüm atılmış gibi bir görsel var. Hani konu neyse düğüm atılmış, çözmesi çok zor. Ne siz elinizi uzatıyorsunuz ne o elinizi uzatıyor. Ama bir şeyleri de yapmak istiyorsunuz. İletişim halinde olmanız lazım. Zorlandığınız, bu kişinin sizi zorlayacağı, zorlandığınız bir salı çarşamba var diyebilirim. İlişkilerde siz geri planda kalmışsınız sanki. Adım atmak istiyorsunuz ama karşı tarafı da kırmak istemediğiniz için olduğunuz yerde duruyor olarak görünüyorsunuz. Bu kişi böyle bayağı bir çökmüş önünüze <laughs> aslında. Geçmenize izin vermiyor. Bir şey yapmanız lazım. Gönlünü mü almanız lazım? Onun dediği bir şey mi yapmanız lazım? Ama hani geçilmesi kolay bir engel de değil. Dediğim gibi zaten düğüm olması da aile içerisinde bir mevzu olduğunu da aslında gösteriyor. Burada bir bağ var. İki tarafı da ilgilendiren bir bağ. Ve burada harf olarak da S harfi görüyorum. Bir süre daha bu durum böyle olacak ama bu hafta hafta başı itibariyle bu kişinin konuları ya da bu kişiyle alakalı mevzularda ilerleme yok. Sanki böyle yere uzanmışsınız, bekliyorsunuz. Ama bir adım atma durumu olmaz arkadaşlar. Burada önünüzde durmuş, ya benim dediğimi yapacaksın ya da geçemezsin diyen bir kişiyle mücadele görünüyor. Çarşamba, perşembe sanki bir kişiyi kucağınıza almış bir yere taşıyorsunuz gibi bir görsel var. Burada bir kişiye destek vereceğiniz, bir yol açacağınız, bir şeyleri biraz daha geride bırakıp yolunuza daha sakin bir şekilde devam etmeye çalışacağınız görselleri var. Bu bir de aynı zamanda iç dünyanız ya da içinizde sıkıntı yaptığınız bir konuyu bir kişiyle konuşarak, hani bir dert ortağı gibi konuşarak bir şeyleri böyle anlattım, rahatladım, işte şunu yap, bunu yap gibi fikir alışverişi olabilecek. Güzel bir çarşamba günü var aslında. Üzerinizde bir güneş doğmuş görselleri çıkıyor.
Burada bu kişi kimse size iyi gelecek, yani size keyif verecek bir kişi. Önünüz açılmış, keyfiniz yerinde görsellerinde. Aslında burada sanki ilişkinizi de anlattığınız bir konu ya da aile içerisindeki mevzu neyse iki kademede bir şeyleri anlatarak rahatlamaya çalıştığınız bir süreçte görünüyorsunuz. Devamlı konuşmalar var yalnız aile içerisinde. Yani bir onunla konuşuyorsunuz, bir onunla konuşuyorsunuz. Çözülmesi gereken ya da süreci takip etmeniz gereken bir mevzu var. Bu mevzuyla alakalı da dikiş makinesi çıkmış. Sanki böyle ilmek ilmek işleyeceğiniz bir mevzuymuş gibi aslında. Ayağınızı, hani eski böyle dikiş makineleri vardır ya, ayağınızı sanki o makinenin pedalına koymuşsunuz. Biraz da geri çekilmişsiniz aslında. Korkar gibi bir durum da var. Hani sanki buna girmeli miyim, girmemeli miyim? Burada hani bir uzun süreç mi var acaba? Hani ailenizde bir şeyleri başlatmak istiyorsunuz, bir şeyleri yapmak istiyorsunuz. Belki konuşmak, belki birilerinin eğitim hayatı ya da iş hayatıyla alakalı. Ama çok içine girmeyeyim ya der gibisiniz de. Çünkü ilmek ilmek işlenecek, hani böyle sabır gerektirecek bir mevzuda çok kararsız kalmış görünüyorsunuz. Aynı zamanda kafanızda da ikilemler var. Bu ikilemlerle alakalı bir kişiyle görüşeceksiniz ama yetersiz bu kişiyle görüşmeniz. Hafta sonuna doğru bir sakinliğiniz var. Ama burada sakinliğin yanında ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bir topluluk var. Sanki yakın aile topluluğu gibi 2, 4, 5 kişi. Sanki 5 kişi karşınızda durmuş sizin gelmenizi bekliyor. Bir yerden davet alabilirsiniz. Bir kişi demeyeyim de bir ailenin yanına gidebilirsiniz. Ya da arkadaş topluluğunuz tabii ki olabilir. Bir topluluk içerisinde keyifli zaman geçirirsiniz ama burada hani bir gün değil bu. Cumartesi pazar bayağı insanların içerisinde harala gürele bir şey var. Düğün mü var, nişan mı var, ne var? Böyle bir karışık insanlar bireysel olarak herkes böyle ayakta dik durmuş. Bir yere bir yere adım adım atılmaya çalışılıyor. Bunların içerisine giriyorsunuz. Sizi de bekliyor görsellerinde çıkıyorlar. Yol var, bir süre var arkadaşlar. Bir süredir ötelediğiniz, sonra hallederim dediğiniz bir yol. E harfi çıkmış yanında da. Bu yolun önünde duruyorsunuz. Hafta sonu aynı zamanda uzun yolda diyebileceğim bir yolunuz falınızda görünüyor. Dediğim gibi burası bayağı bir yoğun. Parça parça birçok konuyu halledeceksiniz. İş konularında sakinliğiniz var, konuşmalarınız var. Hedef doğrultusunda ilerleyeceksiniz. Bir yol ağzı, bir yol başında bir kişiyle görüşüyorsunuz. Hatta görüşmeden önce de sanki bu kişi size bir haber gönderecek. Aslında olumlu konuşmalar yapılmış, sonuca bağlamak, sonuç almak adına yapacağınız bir görüşmeymiş gibi duruyor. Gene bakın burada hafta sonu 3 yol arasında kalmış görsellerde çıkıyorsunuz. Bu işinizde 3 konuda 3 konu arasında kalmak ya da 3 kişinin size sunduğu bir mevzuda arada kalmak gibi düşünebilirsiniz. 2 yol, 2 konu kapanmış ama üstüne çadır kurmuşsunuz. Yani aslında kapanmış artık Cevapları verilmiş ya da cevapları alınmış bir mevzuda siz biraz vazgeçmemiş görünüyorsunuz. O yüzden bu konuyu tekrardan aktif edip tekrardan konuşmak isteyebilirsiniz. Bu konuşmalarda yalnız önünüz açık. Neyi reddettiyseniz aslında hayrınıza olan bir şey gibi görünüyor. Hafta sonuna doğru özellikle cuma, cumartesi, pazar bu konularda 3 gün boyunca devamlı konuşmalar yaptınız ama çok güzel görsellerde çıkıyorsunuz. Dimdik ayaktasınız. Cebinizde böyle sanki para var. Hemen ayaklarınızın altında bir asa. Hani bir borcunuz varsa ödenir, bir şeye başlayacaksanız başlanır, birilerinden bir yardım bekliyorsanız o yardım alırsınız gibi bir gün. Burada daha başka güzel şeyler de var. Aslında özellikle cumartesi günü ilahi anlamda da destek alacağınız, işinizin rast gideceği bir gün olarak çıkıyor sevgili dostlar. Peki burada neler var? Bir de şuraya bakalım. Şimdi elinizde bir kırbaç var ve bir dileğinize doğru o kırbacı böyle yönlendirmiş çıkıyorsunuz. Burada aşk var. Niyetiniz aslında aşk. Yalnız karşınızdaki kişiyi kırıyorsunuz. İnat etmiş bir şeylere siz de kırıcı konuşuyorsunuz ve bunu istemeye istemeye yapacaksınız. Özellikle sevgili olanlar için bu hafta şöyle diyebilirim. Bir süredir konuşmalarınız var ama karşınızdaki kişi inat ediyor bir mevzuda ve siz artık takılmışsınız. Yani aslında elinizdeki kırbaç onu sözlerinizle döveceğiniz anlamına geliyor. Beklentilerinizin üstü kapalı olarak laf sokma mı diyelim artık, laf söylerken hırçın mı davranma diyelim. Hem üzülüyorsunuz hem söylüyorsunuz yalnız. Bu kişi bir bilinmezin içerisinde ne yaparsanız yapın inat ediyor arkadaşlar. <clears throat> Oturup konuşsanız da denk değilsiniz. Karşılıklı gelmede denk olmamak var. Ve burada bir de yanında böyle devamlı sallanarak oturan ya da ayağına mı sallıyor? Böyle bir sallama durumu var. <laughs> Bedenini sallayan birisi var. Onun çok etkisi altında kalıyor. Aile bireylerinden olabilir. Biraz canınız sıkılmış bu konuya. Bu hafta daha çok canınızı sıkabilir. İnat edilen mevzu neyse ya vazgeçeceksiniz ya bu işi böyle kabul edeceksiniz. Görselleri çıkmış. Hane içerisine S'li bir kişi var. Böyle konuşamadım. Dolambaçlı yollardan haneye gelen birisi var. Perşembe günü için görünüyor. <clears throat> Sakinlik gene aynı şekilde şanslı olduğunuz günlerden bahsettim. Sağlık konularıyla alakalı bir şey var mı diye bir bakalım. Şöyle şuradan görebileceğim bir şey var mı? Hayır, sağlık konularında da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Genel hatlarıyla genelleme yapacak olursak burcumuzla alakalı bu haftamız biraz aile konuları ve ilişkilerde eks durumlar olabilir. Yani sıkıntılar olabilir. Ama iş ve para konularında daha sakin bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Bir de şu para konularına şunu ekleyebilirim. Elinizde bir borcunuz varsa onu uzatacaksınız. Nasıl uzatırsınız bilemiyorum ama uzayan borç görselleri var.
Hani ekleme mi yapıyorsunuz, öteliyor musunuz, bir şeyler var. Bu hafta salı çarşamba özellikle de o konularla alakalı elinizde bir sürecin, kararsız kaldığınız bir sürecin netleşmesi görselleri çıkıyor sevgili dostlar. Bu haftaki falınız bu şekildeydi. Umarım keyif alacağınız, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta olur. İstediğiniz, dilediğiniz her şey önünüze düşer. Bu haftalıkta bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.